Fe ahrece ve çıkardı lehum onlara iclen bir buzağı, ceseden heykeli. Burada buzağı şeklinde e, bedeni olan bir şey. Lehu onun vardır huvarun e, böğürmesi. Böğüren bir buzağı heykeli onlara çıkardı. Yani o zinet eşyalarından buzağı heykeli yaptı. Fekalu ve dediler ki Hâzâ bu ilahukum sizin ilahınızdır ve ilahu Musa ve Musa'nın ilahıdır. Fenesiye ama o unuttu. Efela yaravne görmüyorlar mı hala? Ella yerci'u ileyhim onlara dönemiyor. En la yerci'u onlara dönmesi olmadığını, e, kavlen söz olarak onlara cevap veremediğini ve la yemliku malik olamıyor lehum onlara zarran ve la nef'an ne zarar vermeye ne de fayda vermeye gücü yetmediğini görmüyorlar mı? Ve lekad kâle lehum Harun onlara Harun demişti min kablu daha önceden ya kavmi ey kavmim innema ancak futintum bihi onunla siz denendiniz, sınandınız ve inne rabbekum şüphesiz sizin Rabbiniz er-Rahmanu Rahman fettebi'uni bana tabi olun. Yani bu böğüren buzağı sizin Rabbiniz değil, Rahman olan Allah sizin Rabbiniz. O halde bana tabi olun ve eti'u emri ve emrime itaat edin demişti. Galu dediler ki len nebreha aleyhi akifine. Evet, onu sahip çıkmaya, ona tutunmaya, tutunmayı bırakmayacağız. Ondan beri olmayacağız. Vazgeçmeyeceğiz. Hatta yerci'a ileyna, ileyna Musa. Musa bize dönünceye kadar. Galet dedi ki ya Harun, ey Harun, ma mena'ake seni meneden neydi engelleyen? İz ra'eytehum zallu onların saptığını gördüğün zaman seni ne engelledi? Niye onlara müdahale etmedin? Diyor Musa aleyhisselam. Ella tettebi'ani efe asayte emri. Bana ella tettebi'ani bana tabi olmadın mı?
Efe asayte emri, emrime isyan mı ettin? Niye onları vazgeçirmedin diyor. Kale, Harun cevap veriyor. Yebne ümmi, ya ibne ümmi anlamında, ey anamın oğlu, kardeşim demek istiyor. La te'huz bi lihyeti, sakalımı tutma, çekme. Ve la bi re'si, başımı da, sakalımı, başımı, e, saçlarımı yolma. İnni, şüphesiz ben, haşitu, korktum, entegule demenden, ferrakte, ayırdın, beyne beni İsrail, İsrailoğullarının arasını ayırdın demenden korktum. Velem terkub kavli, ve sözümü tutmadın demenden korktum. Korktuğum için onlara fazla da müdahale edemedim. Gale dedi ki fema hatbuke ya Samiri, senin niyetin neydi ey Samiri? Gale, e, Samiri'nin cevabı dedi ki basartu, gördüm, bima lem yapsuru bih, onların görmedikleri şeyi gördüm. Fe kabadtu kabdaten min eferir rasul, elçinin izinden bir avuç avuçladım. Fenebeztuha, ve onu attım. Ve kezalike, işte bu şekilde sevvelet li nefsi, nefsim bana bunu güzel gösterdi. Kale, Musa diyor ki fezheb, o halde git, defol. Fe inne leke, şüphesiz senin için fil hayati, bu hayatta entegule demek vardır. La misase, bana dokunmayın demekten başka bir şey yoktur. Ve inne leke, şüphesiz senin için vardır. Mev'iden, bir söz, söz verilen, len tuhlefehu, karşı koyamayacağın, kaçamayacağın bir vaat vardır, bir azap tehdidi vardır. Azap günü vardır senin için. Fenzur, bak, hike, ilahına bak, ellezî, ki o zalelte aleyhi, sen ona tutunmuştun, akifen, Sarılıp üzerine titrediğin, e, gölgelik yaptığın ilahına bak. Lenuharrikannehu, onu elbette yakacağız. Thumma sonra lenen sifennehu, onu atacağız. Fi yemmi, denize, nesfen, sürükleyip onu denize bırakacağız. Küllerini denize atacağız. İnnemâ ancak ilahukum, sizin ilahınız Allahu Allah'tır. Ellezî ki o la ilahe illahu, kendisinden başka ilah olmayandır. Vesi'a kulle şeyin ilmen, ilmiyle her şeyi kuşatandır.